Çocuklar, hepinize merhaba. Bugün birlikte Ö harfini öğreniyor olacağız. Karşınızda büyük Ö ve küçük Ö harfini görüyorsunuz. Siz de dilerseniz okları takip ederek harfin üzerinden geçebilir ve tamamlayabilirsiniz. Şimdi çocuklar, kelimeler ve görsellerle ilgili çalışmamıza geçmek istiyorum. Evet, bakalım ilk görselimiz ne olacak? Göz, göz. Göz kelimesinde Ö sesi ortada yer almaktadır. Göz. Evet, şimdi ikinci görselimize geçelim. Evet çocuklar, ikinci görselimizde karşınızda bir geometrik şekil duruyor. Bu geometrik şeklin adını biliyor musunuz? İki uzun, iki kısa kenarı vardır. Nedir bu şeklin adı? Evet çocuklar, bu bir dikdörtgen. Dikdörtgen. Dikdörtgen kelimesinde Ö sesi ortada yer almaktadır. Dikdörtgen, dikdörtgen. Ördek, ördek. Ördek kelimesinde Ö sesi başta yer almaktadır. Peki ördek nasıl ses çıkarır çocuklar? Birlikte ördek sesi çıkaralım mı? Vak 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 vak. Evet, ördekler vak vak diye ses çıkarır değil mi? Şimdi diğer görselimize geçelim. Bakalım görselimizde ne varmış? Örümcek. Örümcek. Örümcek kelimesinde Ö sesi başta yer almaktadır. Örümcek. Örümcek. Evet çocuklar, şimdiki görselimizde ise bir önlük var. Önlük. Önlük kelimesinde Ö sesi başta yer almaktadır. Önlük. Çöp. Çöp kelimesinde Ö sesi ortada yer almaktadır. Çöp. Çöplerimizi ne yapıyoruz çocuklar? Çöp kutusuna atıyoruz değil mi? Çevre temizliğimiz için çöpleri çöp kutusuna atmamız çok önemli. Gözlük. Gözlük. Gözlük kelimesinde Ö sesi ortada yer almaktadır. Gözlük. Gözlük. Gömlek. Gömlek. Gömlek kelimesinde Ö sesi ortada yer almaktadır çocuklar. Gömlek. Yeni görselimizde, bu bir hayvan değil mi çocuklar? Köstebek, kemirgen bir hayvandır köstebek. Köstebek kelimesinde Ö sesi nerede yer alıyor? Ortada. Köstebek, köstebek. Evet çocuklar, burada bir meslek adı var.
Bu mesleğin adı ne olabilir? Hemen bildiniz ama siz de. Evet, bu bir öğretmen. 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 Öğretmen kelimesinde ö sesi başta yer almaktadır çocuklar. Köprü. Köprü. Köprü kelimesinde ö sesi ortada yer almaktadır. Köprü. Evet çocuklar, şimdiki çalışmamız neymiş bakalım? Ö sesiyle başlayan görseli işaretleyelim. Öncelikle ne yapıyorduk? Görsellerimizi inceliyorduk. Görsellerimizde neler varmış? Balık, örtü ve top. Bunlardan hangisi ö sesiyle başlıyor olabilir çocuklar? İnceleyelim birlikte. Balık, balık. Balık kelimesi ö sesiyle mi başlıyor çocuklar? Hayır, balık kelimesinin içinde ö sesi yoktur. Balık kelimesi ö sesiyle başlamaz. Örtü, örtü. Örtü kelimesinde ö sesi başta yer almaktadır. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerindeki yuvarlağın içine kocaman bir çarpı koyuyoruz. Evet çocuklar, son görselimizde ne varmış? Top. Top kelimesi ö sesiyle mi başlıyor çocuklar? Hayır, top kelimesi ö sesiyle başlamıyor. O zaman herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Şimdi diğer çalışmamıza geçelim. Evet çocuklar, şimdiki çalışmamızda ise içinde ö sesi olan görseli bulup işaretleyeceğiz. Görsellerimizde neler varmış? Öncelikle onları inceleyelim. Aslan, çiçek ve köpek. Aslan. Aslan kelimesinin içinde hiç ö sesi duyuyor musunuz çocuklar? Hayır, aslan kelimesinin içinde hiç ö sesi yoktur. O zaman herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Çiçek. Çiçek kelimesinde peki hiç ö sesi duyuyor musunuz? Hayır, çiçek kelimesinin içinde de ö sesi yoktur. Peki son görselimize geçelim. Köpek. Köpek kelimesini söylerken ö sesi duyuyor musunuz çocuklar? Tekrar söylüyorum. Köpek. Evet çocuklar, köpek kelimesinin içinde ö sesi vardır. O zaman ne yapıyoruz? Görselimizin üzerindeki dairenin içine kocaman bir çarpı koyuyoruz. Evet çocuklar, son çalışmamızda sayfanın ortasında kocaman bir ö harfi var. Şimdi görselleri inceleyeceğiz. Görsellerin içinde geçen kelimelerde ö sesi varsa tik koyacağız. Tikle işaretleyeceğiz.
Fakat yoksa çarpı koyarak işaretleme yapacağız. Şimdi birlikte sincap görseliyle başlayalım. Sincap. Sincap kelimesini söylerken hiç ö sesi duyuyor musunuz çocuklar? Hayır, sincap kelimesinin içinde ö sesi yoktur. O zaman ne yapıyoruz? Çarpı koyarak işaretliyoruz. Evet çocuklar, ikinci görselimizde köpek balığı var. Köpek balığı. Köpek balığı. Köpek balığı derken ö sesi duyuyor musunuz çocuklar? Evet, köpek balığı kelimesinin içinde ö sesi vardır. O zaman tik ile işaretleyerek etkinliğimize devam ediyoruz. Evet çocuklar, üçüncü görselimizde ise bir köy resmi var. Köy. Köy kelimesini söylerken ö sesi duyuyor musunuz çocuklar? Köy. Evet, köy kelimesinin içinde ö sesi vardır. O zaman ne yapıyoruz? Kocaman bir tik koyarak etkinliğimize devam ediyoruz. Çilek. Çilek kelimesini söylerken çocuklar hiç ö sesi çıkıyor mu ağzımdan? Çilek. Evet çocuklar, çilek kelimesinin içinde ö sesi yoktur. O zaman çarpı koyarak işaretleyelim. Kömür. Kömür nedir çocuklar? Bir madendir kömür. Daha çok yakacak olarak kullanılır. Kömür. Kömür kelimesinde ö sesi duyuyor musunuz çocuklar? Kömür. Evet, kömür kelimesinin içinde ö sesi vardır. O zaman ne yapıyoruz? Tik koyarak işaretliyoruz. Örgü. Örgü. Örgü kelimesini söylerken ağzımdan ö sesi çıkıyor mu çocuklar? Örgü. Evet, örgü kelimesinde ö sesi başta yer almaktadır. Örgü kelimesinin içinde ö sesi vardır. O zaman ne yapıyoruz? Tik koyarak işaretliyoruz. Evet çocuklar, bugün birlikte eğlenceli etkinliklerle Ö harfini öğrenmiş olduk. Ö harfini kelimenin başında, ortasında, sonunda bulduk. Görsel ve kelimeleri eşleştirdik ve Ö harfini öğrendik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer içeriği beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Diğer bir eğitsel videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.